Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim etli ekmek. Harcımın yettiği kadar etli ekmek yaptım. Kalanını da pide şeklinde yaptım. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Mutlaka da tavsiye ediyorum. Öncelikle şöyle bir yapım aşamasını, daha sonra da pişmiş halini gösterdikten sonra da yapımına geçiyorum. İlk önce hamurumuzun yoğurma işlemiyle başlayalım. Ben bir kilo un kullandım. Unumu yoğurma kabına boşaltmıştım. Orta kısmını bu şekilde çukur haline getirdikten sonra bir tatlı kaşığı dolusu toz şeker ekledim. Bir pakette kuru maya ekledim. Kuru mayamın da miktarını sizlere gösterebilmek adına da yemek kaşığına koydum. Görmüş olduğunuz gibi bir silme yemek kaşığı kullandım. Bir çay bardağı da ılık sütümüzü ekleyelim. Şöyle bir hafif karıştıralım. Daha sonra da üç dört dakika bu şekilde bekletelim. Bu şekilde bekletelim ki mayamız da aktif hale gelsin. Mayamız aktif hale geldikten sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim. üç su bardağı da su kullanarak hamurumu çok yumuşak bir şekilde yoğurdum. Bütün unum ıslandıktan sonra hamurumu yaklaşık bir on dakika çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel hamurunuz olur. Görmüş olduğunuz gibi suyu da kontrollü bir şekilde ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyerek ben tam üç su bardağı su kullandım. Benim mutfakta en fazla sevdiğim şey hamur yoğurmak. Gerçekten hamur yoğurmayı çok seviyorum. Bana böyle terapi gibi geliyor ve yoğurdukça da yoğurasım geliyor. Hamurumu görmüş olduğunuz gibi yoğurma kabını çevire çevire çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Kıvamı da oldukça güzel görünüyor. Şimdi hamurumu şöyle bir topladıktan sonra avuç dolusu da sıvı yağ ekleyeceğim. En son işlem olarak genelde ben yoğurduğum hamurlara bu işlemi yapıyorum. Sıvı yağ hamurumun kıvamını oldukça yumuşatıyor ve elimde de hiç hamur kalmıyor. O yüzden bu işlemi genelde yapıyorum ve hamur kıvamım da oldukça yumuşak oluyor. Sıvı yağını döktükten sonra da tekrardan çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Yaklaşık bir üç dakika falan sürüyor. Yani ben hamurumu genelde çok güzel bir şekilde yoğuruyorum ve kıvamı da çok güzel oluyor. Yoğurma işlemim bittikten sonra üzerine bir tane streç film kapatıyorum ve daha sonra da bir bez kapatarak hani bir saat oda ısısında mayalandırıyorum. Burada sizlere kıvamını göstermeye çalışıyorum. Gerçekten çok ama çok güzel bir hamurumuz oluyor. Şimdi üzerini kapatalım ve bir saatte mayalandıralım. Mayalanan hamurumuzun havasını alalım. Daha sonra da limon büyüklüğünde bezeler alalım. Ben bir tepsime birazcık un serpiştirdim. Yapmış olduğum bezeleri tepsi için alıyorum.
Yapmış olduğumuz bezelerin üzerine de bir tane bez kapatalım ki kurumasın, hem de daha güzel yumuşuyor ve güzel açılıyor. Burada tam üç yüz gram kıyma var. Robottan çekmiş olduğum iki tane kuru soğan, iki tane domates, üç tane de yeşil biberim var. Bunları robottan çektim, üzerine ekledim. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum ve çok güzel bir şekilde de karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Aslında eklemeyecektim ama eşiminkinin içine kattığım için böyle renk olarak gözüme çok güzel göründü. O yüzden bir tatlı kaşığı da ekledim ama eklemek zorunda da değilsiniz. Bu göstermiş olduğumda içim için yapmış olduğum iç harcı. Şimdi yapımına geçiyorum. Eşim için yaptığım sıra geldi kendiminkine. Hamurumu hemen tezgahıma alıyorum. Birazcık un kullanıyorum ve oval bir şekilde de açıyorum. Büyüklük olarak da ben bir buçuk karış kadar açıyorum. Sonra kıymalı harcını koyduktan sonra böyle kaldırdığımız zaman zaten hamurun yumuşaklığından ve kıymayı yedikten sonra da böyle hamurumuz birazcık kendini bırakıyor. Birazcık daha esniyor. Kıymalı harcını koyuyorum. Daha sonra da elimle bu şekilde de yayıyorum. Burada sizlere göstermeye çalışacağım. Böyle kıymalı harcını koyduktan sonra kaldırdığımız zaman hamurumuz bayağı bir esniyor. Tepsime yağlı kağıt koydum ve hamurumu da çaprazlamasına koydum. Elimle hafif çekiştirerek böyle şeklini veriyorum. Daha sonra da önceden ısıtılmış iki yüz elli derecelik fırınıma veriyorum. Yaklaşık sekiz dokuz dakikada pişiyor. Bir tanesi pişene kadar ikinciyi de hazır ediyorum. İki tane tepsim var. Yani birini çıkartıyorum, birini girdiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu oval bir şekilde açıyorum. Açmış olduğum hamurun üzerine bolca kıymasını koyuyorum ve elimle de yayıyorum. Burada elime aldığım zaman ne kadar esnediğini daha net gösterebildim. Görmüş olduğunuz gibi yine tepsime çaprazlama koyuyorum ve elimle de düzlüyorum.
Hamurunuz eğer çok fazla esnediyse ve kıymanız gözünüze az göründüyse üzerine ekleme yapabilirsiniz. Ben birazcık da üzerine yeşil biber koydum. Pişen pidelerimizi de üst üste koyarak bir bez arasına alalım, yumuşasın. Kalan hamurlarımı da kaşarlı, peynirli, sucuklu çok güzel bir pide yaptım. Onu da çekmek istedim sizler için. Şöyle yüz elli gram kadar, e, kaşar peyniri kullandım rendelenmiş olarak. yüz gram beyaz peynir, dört tane yumurtanın sarısının bir tanesini üzerine ayırdım. üç tane yumurta, yani dört tane de yumurta akı koymuş oldum. Birkaç yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Çok güzel bir şekilde karıştırdım. Üzerine de sucuk doğradım. Hamurumu açmak için birazcık un kullanıyorum. Daha sonra da merdane yardımıyla oval bir şekilde açıyorum. Üzerine hazırlamış olduğumuz kaşarlı peynirli harcımızdan koyalım ve kaşığımızın arkasıyla da tam orta kısmına bu şekilde yayalım. Kenarlarını da bu şekilde kapatarak böyle pide görünümü verelim. Daha sonra da üzerine sucuklarımızı koyalım ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi aralıklarla koyalım. Kıymalı pidelerimizi iki yüz elli derecede pişirdik ama bunu iki yüz derecede pişirelim. Kenarlarına yumurta sarısını sürelim. Daha sonra da fırına verelim. Kaşarlı sucuklu pidelerim pişerken sizlere de kıymalı pidemi göstereyim. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Mutlaka da tavsiye ediyorum. O kadar güzel oldu ki aslında kamerayla çok güzel bir şekilde çekemedim. Yani gösteremedim. Sağa çevirdim, sola çevirdim, olmadı ama bu görüntüsünden çok daha lezzetli görünüyor. Onu söyleyeyim. Lezzet olarak da gerçekten lezzet garantilidir. Mutlaka tavsiye ediyorum. Ben bu şekilde kesiyorum. Daha sonra da yanına güzel bir ayran yapıyorum. Birazcık da turşu çıkartıyorum ve gerçekten çok güzel gidiyor. Ben bugün iftar için yaptım. Bugün için biraz geç kaldım ama yarın için belki sizlere fikir olur. Mutlaka da tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Kaşarlı sucuklu pidelerim de çıktı. Görmüş olduğunuz gibi onlar da çok güzel görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bugün de bir tarifimin, bir lezzetimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra beğeni ve kısa da olsa yorum yaparsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Les coureurs qui continuent de rentrer encore sur ce groupe maillot jaune. Ah, Sylvain Servanel là, qui est en train d'appeler sa voiture pour l'équipe Brioche La Boulangère. Tout le monde appelle sa voiture. Hein. On sait que dans ce groupe, la, la chasse n'est pas très intense.